Herkese merhaba. Şimdi elimizde bir sağlık kalite standardı var. Biliyorum kulağa biraz sıkıcı gelebilir ama bir saniye durun. Bu belgeye sadece bir diş sağlığı rehberi olarak değil de aslında her türlü harika ve güvenilir bir organizasyon kurmak için kullanılabilecek evrensel bir plan, bir yol haritası olarak bakacağız.
O zaman gelin şu temel soruyla başlayalım. İyi bir organizasyonla gerçekten harika bir organizasyon arasındaki fark nedir? Yani sadece yaptıkları iş mi yoksa daha derinlerde gözle görülmeyen bir şeyler mi var?
İşte cevap tam da bu. Asıl mesele ne yaptıkları değil, nasıl inşa edildikleri. Tıpkı sağlam bir bina gibi. Harika organizasyonların da temelden çatıya kadar her detayı düşünülmüş sağlam bir plana ihtiyacı var. İşte bu incelemede o planın adımlarını tek tek göreceğiz.
Ve tabii ki her şey temelle başlar. Bir organizasyonun planındaki ilk ve en önemli bölüm varoluş nedenini, yani o meşhur neden sorusunu net bir şekilde cevaplamaktır. Bu tüm yapının üzerine inşa edileceği zemindir.
İşte o temel 3 ana bileşenden oluşuyor. Misyon, vizyon ve değerler. Misyonunuz, biz neden varız sorusunun cevabıdır. Vizyonunuz, gelecekte nerede olmak istiyoruz sorusunun, değerleriniz ise oraya giderken size yol gösterecek olan prensiplerdir. Bu üçü olmadan bir kurum rüzgarda amaçsızca savrulan bir yaprak gibidir. Ve burada çok ilginç bir nokta var. Bu kimlik öyle kasada saklanacak bir sır değil. Tam tersine hem içerideki çalışanlarla hem de dışarıdaki herkesle, kamuoyuyla açıkça paylaşılmalı. Neden mi? Çünkü ancak bu şekilde herkes aynı hedefe kilitlenir ve dışarıya karşı o paha biçilmez güven duygusunu inşa edebilirsiniz.
İşte bu da felsefeden pratiğe geçişin en net yol haritası. Bakın ne kadar mantıklı. Önce kim olduğunu tanımla. Sonra bu kimliğe uygun hedefler belirle. Ve en sonunda bu hedeflere nasıl ulaşacağını adım adım planla. Her şey birbiriyle bağlantılı zincirleme bir reaksiyon gibi.
Tamam, temeli sağlam attık. Şimdi sıra geldi binanın iskeletini kurmaya. Yani organizasyonun nasıl ve kimler tarafından işleyeceğini belirleyen o yapıya. Bu, kuruma asıl şeklini ve gücünü veren taşıyıcı sistemdir.
Kaynağımızda karşımıza çok kilit bir terim çıkıyor, klinik yönetişim. Bu, kaliteye olan bağlılığın organizasyonun DNA'sına nasıl işlendiğini gösteriyor aslında. Sadece iyi niyetlerden ibaret değil, sürekli daha iyi olmayı hedefleyen canlı, aktif bir sistem bu.
İşte o sistemin de 5 temel yapı taşı var. Bunlar öyle süslü kelimeler değil, kaliteyi sağlamak için sürekli çalışan mekanizmalar. Mesela klinik denetimle yapılan işin standartlara uygun olup olmadığına bakılırken, klinik risk yönetimiyle olası sorunlar daha ortaya çıkmadan tespit ediliyor. Kısacası her bir madde mükemmelliğe giden yolda atılmış bilinçli bir adım.
Harika bir organizasyonda belirsizliğe, acabalara yer yoktur. Bu yüzden iyi tasarlanmış bir organizasyon şeması hayati önem taşır. Bu bir bürokrasi aracı değil, tam tersine kaos ve kafa karışıklığını önleyen bir haritadır. Herkes kime rapor vereceğini, kiminle işbirliği yapacağını net bir şekilde bilir. Şimdi daha da detaya iniyoruz. Bakın, net bir görev tanımının içinde neler olması gerektiğini gösteren bir tablo bu. Sadece ne yapacağınızı değil, hangi yetkilere sahip olduğunuzu, hatta siz olmadığınızda işi kimin devralacağını bile tanımlar. Bu kadar net olmak hem çalışanı güçlendirir hem de hesap verilebilirliği sağlar.
Pekala, temeli attık, iskeleti de kurduk. Şimdi sıra geldi bu yapının içinde kan akışını, yani iletişimi sağlamaya. Tıpkı bir binanın elektrik ve su tesisatı gibi. Bilgi akışı olmadan en sağlam sistem bile çalışmaz, değil mi?
İletişim de ikiye ayrılıyor: iç ve dış. İç iletişim, organizasyonun kendi içindeki uyumu ve verimliliğini sağlar, makinenin tıkır tıkır işlemesini garantiler. Dış iletişimse dünyaya karşı şeffaf ve güvenilir bir imaj oluşturur. Harika bir organizasyon bu iki bilgi akışını da bir orkestra şefi gibi yönetir.
Ve geldik planımızın son bölümüne. Tüm o iç çalışmaların, yani atılan temelin ve kurulan iskeletin nihayetinde organizasyonun kendini dünyaya nasıl sunduğuyla anlam kazandığı an. Yani kapıları ardına kadar açma zamanı.
Artık günümüz dünyasında bir kurumun vitrini onun web sitesidir. Kaynağımıza göre bir web sitesi sadece olsun diye yapılan bir şey değil. Aynı zamanda o kurumun şeffaflığının, kalitesinin ve kendine olan güveninin de bir kanıtıdır.
Peki bu vitrinde neler olmalı? İşte kaliteli bir kurumun web sitesinde mutlaka paylaşması gereken bazı temel bilgiler. Fark ettiniz mi? Listenin başında yine misyon, vizyon ve değerler var. Her şeyin başladığı yere geri döndük. Bu, şeffaflığın en temelden başladığını ve güvenin de anahtarının bu olduğunu gösteriyor.
Sonuç olarak bu analizden çıkaracağımız en önemli ders belki de bu. Bütün o kurumsal yapılar, görev tanımları, iletişim stratejileri, bunların hepsi sadece verimlilikle ilgili değil. Bunların hepsi en temelinde güven inşa etmekle ilgili. Ve şimdi söz sizde. Bu anlattığımız ilkeleri şöyle bir düşünün. Kendi çalıştığınız yere, okulunuza ya da üyesi olduğunuz herhangi bir gruba uygulayın. Sizin organizasyonunuzun planı ne kadar net? Ve belki de daha önemlisi, o planda eksik olan parça ne olabilir? Bence üzerine düşünmeye değer.